Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Kusurumuza bakmayın mı? Habersiz geldik. Bu Derya kızın tutturdu illa da emmimi göreceğim diye.
Abim kız kısmının işi yok dedi ama.
Erkekler senden yiğitlik öğrensin kızım. İyi etmişsin. Hoş gelmişsiniz. Buyurun.
Nasılsın Can Polat?
Eyvallah. Hoş geldiniz.
Derya, Polat. Emminin yeğeni. Bizim canımız.
Memnun oldum.
Ben de.
Geçmiş olsun emmi. Allah sizi sevdiklerinize bağışlamış.
Sağ ol kızım. Allah ölümün de onurlusunu nasip etsin.
Emmi destur varsa buraya geliş sebeplerimizden biri de Polat kardeşime küçük bir hediye sunmaktır. Can Polat, dostun dostumdur, düşmanın düşmanımdır dedin. Silahımız da, yüreğimiz de bir olsun.
Teşekkür ederim.
Allah kullandırmasın.
Allah sağlıkla kullandırsın.
Emmi dünkü mevzuya gelince Şevko'ya bir cevap vermemiz gerekiyor. Müsaade edersen...
Sıkılan kurşun bizim mekanımızadır. Mesele Şevko'ya cevap vermek değil, Şevkolara cevap vermek. Yoksa Şevko gider, başkası gelir. Ben istiyorum ki Şevkoların yerine Çakırlar, Polatlar gelsin.